Hepinize merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Nurcan'ın Mutfak Aşkı mutfağından bugün ayva reçeli tarifi var. Ayva reçeli nasıl yapılır? Nasıl rengi bu kadar güzel olabilir? Ve lokum gibi ayva reçeli nasıl yapılır? Tüm püf noktalarıyla ve ayrıntısıyla ayva reçeli nasıl bu kadar güzel olabiliyor? Lokum gibi ayva reçeli rengiyle muhteşem göz dolduran, tatlı niyetine bile tüketilebilen muhteşem bir reçel. Yıllardır yapıyorum ve hiç şaşmadı. Kesinlikle siz de yapmalısınız. Ve kim yediyse tarifini istiyor. Onun için tariflerimin daha çok kişiye ulaşması için. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve lütfen beğenseniz beğen butonuna basmayı unutmayın ve hemen tarife geçiyoruz. Önceden şöyle ayvalarımı soydum ve dilimledim. Dilimlerken yanıma hemen böyle bol limonlu su beklettim leğende ve doğrarken hemen suyun içine ekledim. Kararmaması için ve içine şöyle kabuklarından da biraz koydum renk vermesi için. Ayrıca çekirdeklerini de koyacağız kıvam vermesi için. Bunlar püf noktaları. Gördüğünüz gibi limon da içinde ve çekirdeklerini de ayıkladım, hepsini temizledim, kenara koydum. İçine beklettirdiğiniz su eğer temizse aynı o limonu suyla ocağa koyabilirsiniz. Ben biraz e, temiz bulmadım, elimi çok koyduğum için süzdüm ve ayrıca iki litre su ekledim. Çekirdekleri tülbentle içine koydum. Şekersiz en harlı ocağın gözünde haşladım. beş dakika pişireceğiz. Böyle yumuşayana kadar şöyle çatala batırıyorsunuz. Kenarıyla kesilebiliyorsa tamamdır. beş dakika en az ıı, saf suyla pişecek. Tabii içinde limon da var bu arada. Ve bu aşamadan sonra şekerimizi ekliyoruz. Bu arada ayvalarım çok olduğu için en harlı gözüne koyuyorum ve hiç kısmıyorum. Tam üç kilo dört yüz gram temizlemiş haliyle. Şekeri de aynı şekilde üç kilo dört yüz gram koyuyorum. Bu arada e, özür dileyerek e, hastayım sesimden dolayı kusura bakmasınız. Sık sık karıştırıyoruz ve e, bu aşamada gördüğünüz gibi rengi dönmeye başladı. Reçelimiz oluşmaya başladı. Hani yaklaşık neredeyse üç, üç buçuk saati buldu bu reçelin pişmesi. E, ateşi e, en harda hiç kısmadım ve kıvamı bulana kadar bu şekilde pişiriyoruz. Bu arada kapağını örtmedim hiç. Dediğim gibi tencere çok büyük olduğu için ve malzeme çok büyük olduğu için ancak büyük göz harlı ateş bunu kaynatabilir. Eğer çok olduğunda küçük göze koyarsanız olmaz. Bu arada iki limon suyu sıkılmış iki limon suyunu ekliyorum. Tam oluşmaya başladı zaten. Çok az kaldı. Ve e, bu arada köpüğünü almayı da unutmuyoruz. E, bunu e, bazı aşamaları çekmedim. Kusura bakmayın. E, reçel yapanlar bilir zaten. Köpük oluştukça siz köpüğü alın. Limon suyu koyduktan sonra beş on dakikada kaynatıyoruz ve kıvamını kontrol ediyoruz. Zaten kıvam oluşmaya başladığını anladığınız an limonu sıkıyorsunuz. Limon da su olduğu için biraz daha kaynatmak gerekiyor ki tekrar yoksa kıvamı e, sulanacaktır. En az beş dakika on dakika kaynatıyoruz. Altını kapattım. Rengi muhteşem olmuş. Kıvam da tam istediğim gibi ve inanın ki lokum gibi ayva reçeli oldu. Tatlı niyetine bile yenilir. Üzerine ceviz, hindistan cevizi döküp tatlı niyetine bile yiyebilirsiniz. O kadar lezzetli ve yumuşacık, lokum gibi, inanın ki. Kesinlikle bu aşamaları takip edip aynı şekilde yaparsanız siz de böyle güzel ayva reçeli elde edersiniz. Ve ayrıca daha önce de gene bir ayva reçeli tarifi aynı yöntemle yapılmış kanalımda mevcut. Daha ayrıntılı belki. Hasta olduğum için çok ayrıntılı konuşamadım ve çekimde yapamadım. Hakkınızı helal edin. Ama kesinlikle tarifim hiçbir zaman şaşmadı. Yıllardır yapıyorum ve çok memnunum. Kim yediyse şaşırıyor ve tarif istiyor. Ayva reçeli nasıl bu kadar lokum gibi olabiliyor diye. Umarım siz de yapıp beğenirsiniz. Başka bir videoda, başka bir tarifte görüşünceye dek kendinize iyi bakın.